Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Skyblock'ta şeyimize devam ediyoruz. Bu şeye, of ya, paramız çok az. Ya da arkadaşlar, bugün sizlerle beraber benim bugün sadece madende takılsak. Ama şimdi çok sıkıcı olur ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Arkadaşlar, sesim geliyor mu gelmiyor mu? Yoksa biraz bağırayım mı? Aman kimin umrunda. Azıcık yakın durayım da belki sesim gelmiyordur. Ya ben yine her videoda şarkı çalmadan olmaz. 33 dakika ölürüm daha iyi. Bu oyunda bir yerden atlayınca ölünmüyor. Bunun bir güzel yanı var. Gel lan buraya. Çok kötü görünüyor. Seni öldüreceğim. Aha, tekte çıktı. Vallahi tekte çıktı. <laughs> Tekte. Tekleyen adam. Zıbıtlı çıktık. Koyalım sandığa. Belki buranın boss'u gelmiştir. 20 dakika ne ya? Belki buranın boss'u gelmiştir. Bakacağım. Lan oğlum ne yapıyorsun? Bak bana vurursan çok fena olur. Fena olur, fena. Fener olur. 19 dakika sizi bekletemem. Yani arkadaşlar, sanırım para bir. Dur lan. Şunu yapabilirim mesela. Bir şey. İnsanları küçük etsem. Yok, siz bekleyemiyorsunuz. Dur ben şunları biraz carturt yapayım. Vurma oğlum, vurma. Lan vur. Uğraşamayacağım. Abi boss gelmişse ve boss'u tek başıma öldürürsem. Mükmemmel ol. Bir saniye arkadaşlar. Hocam. Yeter ama ha. Aga lava atıyorum. Atıyorum lan kendime.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Acaba YouTube kanalıma birisi böyle katılsa. Hocam 12 dakika siz bekleyin, tamam. 12 dakika siz bekleyin. Yapacak bir şey yok. O yüzden o benim canım olan şeyi almaya gidiyorum. Başka bir seçeneğim yok. Diyeceğim, ben videoyu nasıl bitireceğim? Bir saniye arkadaşlar. Ha, tamam. İşlem nereden geldi lan mesaj? Neden? Adama gidiyorum ben. Arkadaşlar, YouTube kanalıma birisini mi çağırsam? Ve onun adasını mı geliştirsem? Sanırım olmaz. Kendi adımı geliştir. Lan ne şak ne karizma be. Oh. Mecbur paramız yok ama buna devam edeceğiz. Artık parkurda uzmanım. Uzman. Ama dünyanın en zor parkurunu şundan gıcık olduğum için şunu ayarlıyorum. Artık. Hı. Abi evet, az önce orada bir yanlış anlaşılma oldu. Söz verebiliyorum. Şuradan şöyle gidiyoruz. Şöyle. Yine benim yaşattığımız şuradan. Böyle dönüyoruz. Şöyle gidiyoruz. Şuradan dönüyoruz. Sonra buradan. Buradan böyle değil. Ha. Hatırladım. Şuradan. Şöyle gidiyorsun. İpucu. Ben kendi... Ha, şuradandı. Ha evet, buradandı. Burası çıkmaz sokaktı. Burasıydı doğru yer. Lan oğlum. Kim mesaj atıyor lan bana?
Burayı ne yapacağım? Burayı ne yapacaktım lan? Daha fazla geri geliyorum. Başka bir seçenek kalmadı. Dur. Ama tabii ki de bu iş böyle olmayacak. Burada güzel bir parkur olmazsa ne yapacağız lan? Ya şöyle bir yer karşılasın bizi. Ben burayı biraz daha labirent yapmaya karar verdim. Ama normalde öyle bir şey hiç istemem ama bugün canım istedi. Bilmiyorum neden istedim. Basit bir labirent. Tabii ki ilk çıkmaz sokağımız hazır. Buradan bir yol olacak. Anahtarlar bilmez. Kuşun eti yenmez. Anahtarlar bilmez. Kuşun eti. Anahtarlar bilmez.
Arkadaşlar taşı et yalnız. Bundan sonra bir merdiven yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra videoyu kapatmayı düşünüyorum. Evet. Çünkü birazdan yemek. <laughs> Çünkü yemekle ne alakası var? Çünkü diyeceğinizi biliyorum ama öleyim mi? Bu esprileri biliyorsunuzdur. Ben şimdi öleyim mi? Öleyim mi? Bu esprileri ben sanırım biraz fazla gitmişim. Niye bu kadar fazla gittim ki? Sıra sırada 1, 2, 3. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. İnşallah sesim geliyordur. Amin. Amin. Balık balık gevrekte. Neyse. Şimdi şöyle. Lan. O kadar uğraştı. Hayır, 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 hayır. Hayır. Sanırım bunu yapmak zorundayım. Uç. Neyse, videoyu bitiriyoruz. Bay bay.